Merhaba dostlarım. 9 Aralık 19 Aralık tarihleri arası Koç, Boğa ve İkizler Burcu olan kardeşlerimiz dikkat, dikkat, dikkat. Hocam dua ediyoruz, dualarımız kabul olmuyor. İşte bir hayalim var, bir isteğim var. Bununla alakalı böyle ne yaparsam yapayım bir türlü sonuç alamıyorum diyen bütün kardeşlerim. Sevgili dostlarım, bakın çok çok önemli günler. Gerçekten yani Koç burcu, Boğa burcu ve İkizler burcu için enerjileri çok yüksek. Diğer burçlarda mesela ben işte Balık burcuyum, Kova burcuyum, Yay burcuyum, Aslan, Başak, Akrep burcuyum. Hocam ben yapmayayım, sen de yap. Ama özellikle Koç, Boğa ve İkizler olan kardeşlerim. Eşiniz belki bu burçlardadır, çocuklarınız bu burçlardadır, kardeşleriniz veya bir arkadaşınız bu burçlardadır. Hocam imkansız demeyin. Bak, imkansız demeyin, bu esmaya sarılın. Sen de hayallerine kavuşacaksın Allah'ın izniyle. Şimdi sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu dualarımızın bereketinden nasibinizi almayı unutmayın. Hep beraber kardeşlerimize, birbirimize, dua isteyen canlarımıza dua ediyoruz. Birbirimize aminler diyoruz. Bakın ben bugün size Allahü Teala'nın Halik esmasından bahsedeceğim. El-Haliku Celle Celaluhu. Hocam bu Halik esması her şeyi yoktan var eden, yaratan, her şeyin varlığını ve yaşadığı sürece geçireceği bütün halleri, bütün olayları önceden tespit eden, ona göre de ortaya çıkaran, meydana getiren Allah demektir Celle Celaluhu. Yüce Rabbimizin yaratma özelliği, sıfatı bizim anlayamayacağımız kadar geniş kapsamlıdır. Bizim anlayamayacağımız kadar derindir. Anladın mı? Kısacası yaratmak Allah'a mahsus bir özelliktir. Başka varlıkların bir şeyi ortaya koyma gücü de yeteneği de yoktur hocam. Çünkü insan neticede Allah'ın mahlukudur. Yani Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Hani hiç olmayan bir şeyi hiç yokken yapamazsın. Malzeme vermen lazım ki, anladın mı? Yani o bir ustalık, sanat, o ayrı bir şey. O da bu Cenab-ı Allah'ın bu zikrinden verdiği bir minik yansımadır. Şimdi biz dönelim Halik esmamıza sevgili dostlar. El-Halik ismini bakın bu 9 Aralık ve 19 Aralık tarihleri arasında her gün hocam 100 defa bir tesbih. Ya Haliku ya Allah, ya Haliku ya Allah, ya Haliku ya Allah. Okuyalım inşallah. Ve sonrasında duamızı yapalım.
Sonra Allahu Teala'dan isteyin hocam. Bak deniliyor ki kim 10 gün bu bahsettiğim günlerde arka arkaya 100 defa ya Halik ya Allah. H harfiyle ha. Dikkat edin. Halik değil. Halik. Kim okursa bela ve musibetlere karşı Allah onu korur. Bu mübarek esma daha çok böyle sanatkarlara ait bir zikirdir. Yani daha çok sanatkarlar ve sanatkar ruhlu insanların bu ismi okumaları tavsiye edilir. Ancak sadece onlara mahsus değildir tabii ki de. Bu tesbihi, bu esmayı virt edinenler işlerinde özellikle çok başarılı olurlar. Her işi gücü onların rast gider. Cenab-ı Allah yardımcısı olur onların. Özellikle böyle yatsı namazından sonra veyahut sabah namazından önce o gece vaktinde, seher vaktine doğru giden vakitte hocam zikredenlerin kalpleri çok çabuk nurlanır. Onların Cenab-ı Allah basiretini açar. Onlara Allah Teala hikmet sahibi olmalarını nasip eder. Mesela iyileşmesi zor bir takım hastalıklar için bu ismi derler ki ya Halik esmasını 99 defa yazın Arapça, taşısın üzerinde o insan, o kişi, her kimse diye söylerler. Biliyor musun? Mesela çözülmeyen bir işi olan varsa, çözülmeyen bir iş, bu esmaya dikkat etsin. Ve sonrasında o işini Allah'a arz etsin, dua etsin. Diyor ki onun isteği yerine getirilir, kolayca çözülür diye bilgi veriliyor kaynaklarımızda. Efendim 9-19 Aralıkları tarihler arasında özellikle Koç, Boğa ve İkizler Burcu olan kardeşlerimize bu esmayı öğrettikten sonra bir de size Türkiye'de ve dünyada bir ilk olarak bunu kardeşiniz çalışmasını yaptı. Elhamdülillah her burcun ayrı ayrı dua kolyesini hazırlattık. Balık burcu, Kova burcu, Oğlak burcu, Yay burcu, Akrep burcu, Terazi burcu, Başak, Aslan, Yengeç, İkizler, Boğa, Koç gibi bütün burçların hocam tek tek böyle dualı kolyesini yaptırdık. Kırmızı akik taşına yazdırdık bunu. Etrafı 925 ayar gümüş çerçeve, içinde kırmızı Yemen akik taşı var. Yemen akik taşının bir özelliğini sizlere söyleyeyim sevgili dostlar. Bu Yemen akik taşı vücudumuzdaki bütün negatif enerjilere karşı bir manevi korunma sağlar, biliyor musunuz? Dolayısıyla çok önemlidir değerli kardeşlerim. Üzerine yazdığımız dua da <coughs> mesela burada Koç burcunun duasını görüyorsunuz. Bütün burçları ayrı ayrı duaları var. Süleyman Aleyhisselam'dan günümüze kadar ulaşan dualardır. Mübarek Süleyman Aleyhisselam mana aleminde bu duaları öğrenmiş. Çok eski böyle el yazması eserlerden, kaynaklardan bu duaları çıkarttık. Kardeşlerimize, dostlarımıza böyle lazer kesim hazırlattık. Akik taşına yazdırdık. Gümüş çerçeveli olarak hazırlattık.
Erkekler, kadınlar, herkes takabilir. Bak hocam benim üzerimde çok negatif enerjiler vardı. Çok göze geliyordum. Bana çok nazar değiyordu. Hocam hiç işlerim rast gitmiyordu diyen kardeşlerimiz şimdi bana teşekkür ediyorlar. Bir sürü esnaf abimize, ablamıza denk geldik. WhatsApp'tan bize hep yazıyorlar. Hocam işler kesat. Yani dükkana hiç girip selam veren bile yok. Yani bırakın fiyat sormayı, ne yapıyorsunuz diyen yoktu diyor ya. Allah Allah. Şimdi her şey çok iyi hocam. Her şey dört dörtlük. Allah sizden razı olsun diyorlar. Dolayısıyla böyle kıymetli dualar. İşte hocam benim kısmetim bağlandı. Benim nasibim bağlandı. Ben evlenemiyorum. Ben iş bulamıyorum. İş bulsam da bulduğum yerde barınamıyorum. Bir türlü yani çalışmalarımdan olumlu sonuçlar alamıyorum diyen bir sürü kardeşimize ben denk geldim. Dedim ki abicim hangi burçsun? Akrep burcu. Ah sana akrep burcunun duası. Hangi burçsun? İkizler. Hangi burçsun? Koç. Ah burcunun dua kolyesini tak. O ağlayan, bağıran kabuslar, karabasanlar görüyorum. Hüseyin hocam uykularım çok bölünüyor Hüseyin hocam. Ne yapacağımı ne edeceğimi bilemiyorum Hüseyin hocam diyen bir sürü kardeşler. Dedim ki arkadaşlar sizin burcunuzun manevi korunma duası var. Bütün kötülüklerden, bütün tersliklerden, bütün şeytanlardan, bütün şeytanlaşmış insanlardan arınmanız için, korunmanız için, oğlumuzun, kızımızın, eşimizin ya da kendimizin kötü yola, kötü arkadaşlara, kötü alışkanlıklara düşmememiz için, kötü ahlaka düşmememiz için, Cenab-ı Allah'ın her daim manevi korunması altında olmamız için bu dualar bize lazım. Hüseyin hocam ben de istiyorum diyen bütün kardeşlerim ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından yazın. İnşallah size de göndereyim değerli kardeşler. Bütün Türkiye'ye ulaştım. WhatsApp numaram ekranda. Detaylı bilgi için de WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Bilgi vereyim, fotoğraflarını atayım. Bakın, inceleyin, mutlaka edinin. Cenab-ı Allah ol der hocam. Bunu biz bu duayı boynumuza taşırken ya Rabbi ben Süleyman Aleyhisselam'ın bu duasını bırakmıyorum. Sen de beni bırakma Allah'ım diye dua ediyoruz. Niyetimizi o şekilde alıyoruz. Anladınız mı? İnşallah sizler de buluşun. Sizler de o güzellikleri yaşayın. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.